Bu derste select sorgusu örnekleri yapacağız. Yeni bir sorgulama ekranı açalım. İlk soru. Actors tablosundaki tüm kolonları listeleyin. Listeleme işlemi olduğu için select, tüm kolonlar dediği için yıldız koyuyorum. From diyerek de tablomun adını yazıyorum. Actors. Bu şekilde çalıştırdığım zaman herhangi bir problem yaşamayacağım. Ama bunu tek satırda yazmak zorunda değilsiniz. Mesela select dedikten sonra bir aşağı satıra, yıldız dedikten sonra bir alt satıra inebilirsiniz. Bu şekilde daha okunaklı sorgular elde edebilirsiniz. Tabi bu küçük bir sorgu için çok da bir şey ifade etmiyor. Ama sorgunuz büyüdüğü zaman okunaklı olması açısından bunu yaparsanız faydalı olacaktır. Gelip buraya mesela I D virgül alta indim. Actor name yazabilirim. Veya bu actor name'i I D'nin yanına da alabilirim. Burada herhangi bir şekilde beni kısıtlamıyor. Ama bu şekilde yaptığınız zaman kolonları ayrı ayrı görerek tek seferde ne olmak istediğini, bu sorguda ne yapılmak istediğini anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde de çalıştırdığımız zaman aynı cevabı elde edeceğiz. İkinci bir soru. Categories tablosundaki sadece kategori name'leri listeleyin. Gelin yapalım. Select yıldız veriyorum önce. From categories tablosundaki sadece kategori name'ler demiştik. Önce yıldız koydum. Genelde ben böyle yapıyorum. Sonradan değiştiriyorum. Sonradan gelip kategori name diyeceğim. Bu şekilde sorgumu çalıştırdığım zaman doğru bir sonuç elde edeceğim. Ama hiç dikkat ettiniz mi? Kolon isimleriyle başlık atılıyor. Result ekranında kolon isimleriyle başlık atılıyor. Bu gayet normal. Ama ben bunu Türkçe yazmak da isteyebilirim. Burada result ekranında başlığı Türkçe görmek isteyebilirim. Veya kategori name değil de farklı bir isimle görmek isteyebilirim. Bunu yapmak için kolonun yanına as diyorsunuz. İster tırnak içinde ister tırnak olmadan bir başlık yazıyorsunuz. Gelin mesela tırnak içinde şöyle yapalım. Türkçe yazalım. Kategori ismi. Bir de I D koyalım. Virgül. I D'nin yanına as diyorum ve tırnak koymadan küçük harflerle I D yazıyorum. Bakın virgülden önce olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Zaten son satırda virgülde olmuyor. Bunu da hatırlatmama gerek yok. Sorgumu çalıştırıyorum. Ve artık küçük harflerle I D, kategori ismi şeklinde kolon isimlerimi görüyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. Select sorgularında tablonuzun aslına herhangi bir şekilde müdahale edilmez. Değiştirilmez, yenilenmez, silinmez. Select sorguları sadece sorgulamak için yapılır. Yani siz buraya I D yazdınız diye tablonun kendisi değişmeyecektir. Sadece result ekranında bunu göreceksiniz bu şekilde. Bunu da söyledikten sonra bir sonraki sorumuza geçelim.
Movies tablosundaki movie name ve date alanını listeleyin. Bunun için de select yazdım. Yıldız from, şu select'imizi biraz küçültelim. Result ekranımızı. Evet. Movies diyeceğim. Ve gelip buraya movie name virgül date yazacağım. Dikkat ettiniz mi? Date yazıyorum ama burada bir sürü seçenek çıkıyor. Bunların arasından bazen bulmak zor olabilir. Şimdi tablonun adını biliyoruz. Tablonun kolonunu biliyoruz. Ama bazen bilemeyebiliriz. İşte date miydi, date üç müydü, tarih miydi unutabilirsiniz. Burada yardım almak için Control Space'e bastığınız zaman bir sürü seçenek çıkartacak. Burada bir kolay yol var. Movies tablosu için arama yaparken buna bir değişken ismi verebilirsiniz. Select yıldız from. Tekrar geliyorum. Select yıldız from movies. Movies tablosunda sorgu yapacağım. Ama movies tablosu sorgu yaparken bunu bir değişkene atmak istiyorum. Gidip bunu move diye bir değişkene atacağım. Boşluk bıraktım. Move diye bir değişken ismi verdim. Buna herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben move dedim. Daha sonra kolon isimlerini yazarken move nokta dediğiniz zaman tablonun içerisindeki bütün kolonları size listeleyecektir. Bu sayede kolay bir kullanım elde edebilirsiniz. Geldim movie name yazdım. Virgül koydum. Move nokta date. Bakın hiç birbirine karışmadı. O kadar fazla seçeneğin içerisinden seçmek zorunda kalmadım. Değişken kullanarak basit bir şekilde istediğim şeyi yaptım. Tabi burada şunu da söyleyeyim. Biz movies dedikten sonra bir boşluk bırakıp değişken ismini verdik. Burada dilerseniz as yazarak da değişken ismi verebilirsiniz. Bu kullanımda sıklıkla görünecek bir kullanımdır. Ben genelde as yazarak kullanacağım. Çünkü bazen bu birbirine karışabiliyor. Ama araya bir as koyduğunuz zaman daha okunaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Yukarıdaki as ile aşağıdaki as birbirinden farklı. Birisi kolona isim vermek için, birisi değişken oluşturmak için. Yani tam olarak değişken değil arkadaşlar. Değişken diyorum ama değişken gibi düşünün. Move diye bir şey oluşturdum. Move nokta dediğim zaman aslında bu tablonun içerisinde arama yaptığımı ifade ediyorum. Tam karşılığı değişken değil bunun. Lütfen e, terminolojide hata olmasın. Bunu da çalıştırıyorum ve ekranda istediğim sonucu alıyorum. İşte movie name'in adını değiştirmek istediğiniz zaman geldim as yazdım ve film ismi dedim. Bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Ve ne oldu? Film ismi oldu, ismi oldu başlığı. Diğerinin de date olarak kalmış oldu. İlla ki ikisine de as yazmak zorunda değilsiniz. Evet arkadaşlar, bu derste birçok örnek yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.